Vajina daraltılması işlemi bir artık günümüzde oldukça çok başvuru nedenleri arasındadır. Çünkü birçok kadın cinselliği fark etmiştir. Şimdiye kadar cinsellik belki komşular arasında, belki arkadaşlarıyla bile konuşamazken bugün artık eşiyle, kendiyle, cinsellikle ilgili kadın her konuyu konuşabilmekte, her konudaki sıkıntısını dile getirebilmektedir. Vajina daraltma işlemini biz birçok nedenle vajinası deforme olmuş olan kadınlara uyguluyoruz. Bu en sık rastlanan neden ise oldukça zorlu, travmatik vajinal doğumlar. Şurada önemli olarak şuna bahsetmek istiyorum. Vajinal doğum normal doğum olmayabilir. Bebeğin vajinal yolla çıkmış olması kadının normal doğurduğu anlamına gelmeyebilir. Ağır doğum travmaları vajinanın anatomisini bozmakta ve bu nedenle kadın cinselliği birçok kez yaşayamamakta, doyum alamamaktadır. Bu nedenle de vajina daraltma cerrahileri uygulamaktayız. Bunu cerrahi dışı yollarla da sağlıyoruz. Artık lazerle çok ağrısız, çok kısa sürede hızlı bir şekilde vajinal kolajenizasyonu artırarak vajinal sıkılaşma sağlanabilmekte. Fakat eğer derece çok ağır, sarkmanın miktarı çok yoğun ise bu daraltma işlemine cerrahide eklenebilir. Buradaki kararı vermenin en doğru yolu hastanın muayenesi, vajinal basınçları ve hastanın cinsel problemleri olduğudur. Bunu mutlaka bilerek, bunu ayrı ayrı değerlendirerek vajinal daraltma işlemi hastaya uygulanır.